Arzum Okka mini kahve makinesi. Ee, kahve makinemizin sigortası atmış. Ben makinemiz, makineyi tamir ettim. Müşteri kullanıcı hatası. Yani e, size anlatmak istediğim nasıl kullanacağınız, tanıtımını yapacağım. E, kullanmanız nasıl gerekiyor, arıza yapmaması için ne yapmanız gerekiyor kahve makinenizin. Bunları size anlatacağım. E, şimdi şöyle anlatayım. Kahve yapacağınızda bir bardaklık kahve yapmaz. Sigortası atar. Bir bardak kahve yaptığında çok makineniz e, ısındığı için kendine arıza açar. Bunlar elektronik kahve makineleri. Bunlar da hani bir bardaklık yapayım, bir bardaklık içeyim olmuyor. En aşağı iki bardak, üç bardaklık yapmanız lazım. E, kalan kahveyi de içersiniz, <laughs> çöpe atarsınız. O size kalmış bir şey ama bir bardaklık bu kahveler, kahve makineleri yapmaz. Ee, kullanıcı hatası olduğu için müşterimiz bir bardaklık kahve koymuş. O da makinesi bozulmuş. Ben tamir ettim. Tamir aşamasını size göstermedim çünkü uzun sürüyor. Şimdi makinemiz ne yapıyor? Size göstereyim. Şu anda içinde bir bardaklık kahve var. İlk bir iki sefer uyarı verir makine. Yani az su koyduğunuzda e, siz bunun farkına varmayıp devamlı ısıtma tuşuna basarsanız makineniz arızalanır. Bakın şimdi su kaynamaya başladı. Şimdi kendi makine arıza ışığı yanacak. Yani uyarı verecek. Zaten suyu fazla kaynatmıyor o zaman. Makine hissediyor. Evet, şu anda arıza ışığını verdi, uyarı ışığını. Arıza demiyorum da uyarı ışığını verdi. Suyu az. Su zaten kahve yapacak kadar kaynamadı bile. Hafif bir buhar çıktı. Ama su eklersek şimdi makineniz kaynayacak. Devamlı su azken uyarı veriyorsa, kahve yapmıyorsa suyu azdır. Devamlı düğmeye basmayın. Basarsanız cihazınız arıza yapar.
Evet, şu anda suyumuz kaynıyor. Buhar çıkıyor. Cihazımız daha da kaynatıyor yani ileri zamanda kaynatabiliyor. Biraz geç sürüyor ama su olduğunda hiçbir sıkıntı yok. Güzel kahve yapar yani. Evet, şu an, şu anda buharlar çıkmaya başladı. Suyumuz güzelce kaynıyor. Şu anda kahve yapacak kadar suyumuz şu anda kaynadı. Güzelce buharı da çıkıyor. Yani cihazımız arıza ışığı yandığında, az su ışığı yandığında basıp devamlı su kaynatsın diye arıza açarsınız. İleri arızada rezistansını yakarsınız. Şimdilik sigorta arızası yaptı. Ben bunu yaptım. Şu anda müşteriye hazır bir halde. Müşteriye teslim edeceğiz. Başka bir arızası yok. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kapan-, kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenmeyi unutmayın.